Merhaba sevgili dostlar, merhaba astroloji ile ilgilenenler, astroloji sevenler, hoş geldiniz. Pozitif Hayat kanalımdan hepinize selamlar, sevgiler. Jüpiter Koç burcunda bakalım bizleri nasıl etkileyecek? Yeni bir dönem başlıyor. Jüpiter 11 Mayıs 28 Ekim 2022 ve 20 Aralık 2022 16 Mayıs 2023 tarihleri arasında Koç burcunda olacak. Bu dönemde şansımız kendi isteklerimizi takip etmekten ve cesur davranmaktan geçiyor. Risk almak, kendimizi ortaya koymak ve harekete geçmek şans getirecek. Daha bireysel, hatta bencil olmak mümkün. Durağanlıktan çıkmak isteyecek, yenilik ve macera arayacağız. Bir süredir takılıp kaldıysak değişim için adım atmanın tam zamanı. Fırsatları yakalayabilir, diğerlerine ilham verebilir, öncülük edebilir, geçmişi geride bırakıp kendimize yeni bir yol çizebiliriz. Eğer liderlik yönünüz varsa kendinizi diğerlerinden harekete geçireceğiniz bir pozisyonda bulmanız da mümkün. Risk alma eğiliminiz yüksekse dikkatli olun. Jüpiter Koç'ta düşünmeden risk almaya meyledebilir. Hareketten, aktif olarak bir şeylere dahil olmaktan ve rekabetten keyif alacağız. Maymun iştahlı kişiler kendilerini sürekli yeni projeler içerisinde bulabilir. Hayır demekte zorlanabilir. Bir işi bitirmeden diğerine başlayabilir. Toplumsal olaylar hızlanabilir, tepkiler artabilir, ayaklanmalar, protestolar söz konusu olabilir. Jüpiter 12 yıl önce 2010-2011 yıllarında Jüpiter Balık ve Koç burçlarına geçerken Arap Baharı ve Occupy Wall Street olayları yaşanmıştı. Jüpiter'in dönüşü, Jüpiter Koç burcundayken doğanlar Jüpiter'in dönüşünü yaşıyorlar ve önümüzdeki yıl çeşitli fırsatlar ve olumlu gelişmelerle karşılaşacaklar. Şimdi verdiğim tarihlerde doğduysanız yıldız haritanızda Jüpiter Koç burcunda yer alıyor demektir. 6 Haziran 2010 ile 9 Eylül 2010, 22 Ocak ve 4 Haziran 2011'de doğanlar. 13 Şubat 28 Haziran 1999, 23 Ekim 1999, 14 Şubat 2000, 2 Mart 1987, 8 Mart 1988 arasında doğanlar. 18 Mart 1975 ve 26 Mart 1976 arasında doğanlar. 4 Nisan 1963, 12 Nisan 1964 yıllar arasında doğanlar.
21 Nisan 1951, 28 Nisan 1952 yılı arasında doğanlar, haritanızda Jüpiter Koç burcunda, çok şanslısınız demektir bu. Jüpiter Koç burcunda her şeye yeniden başlama cesaretimiz var diyebiliriz. Sınırları sevmeyen Jüpiter bizim büyük iyicilimiz, bolluk, bereket ve şansın temsilcisi. Jüpiter Balık burcunda seyrederken verdiği teslimiyetçi, içe dönük, akışa bırakılan, bekletilen enerjisi heyecanlı, canlı ve girişimci bir enerjiye dönüyor. Jüpiter Balık burcundayken uykumuzu aldık. Artık tüm enerjimizle başlangıçlar yapma zamanımız sevgili dostlarım. Jüpiter bir büyüteçtir. Neye odaklanırsanız onu büyütür. O yüzden olumlu şeylere odaklanın. Yani kötü bir şey varsa onu da büyütür. Bu durumda enerjinizi düşürmeyin, umudunuzu yükseltin. Kendi menfaatlerinizi korumaya geçin. Merkeze kendimizi koyup ben demeyi öğreneceğiz. İlerlemek için, kazanmak için, başarmak için risk alabilmenin cesaretini göstereceğiz. Risk aldığımızda da yenilendiğimizi göreceğiz. Yaşımız kaç olursa olsun genç enerjiye bürüneceğiz. Asla pes etmeyeceğiz ve o gücü içimizde hep hissedeceğiz. Hangi alanda inancımızı kaybettiysek Jüpiter Koç oraya ne yapacak? Umut getirecek. Yani Koç hadi diyecek. Jüpiter hay hay diyecek. Koç atıl diyecek. Jüpiter koşacak. Yani çarşıdan alacağız bir tane, eve geleceğiz 10 tane. Tek şart hareketli, atılgan, cesur olmak ve inisiyatif almak. Bugüne kadar planladığınız ama harekete geçemediğiniz ne varsa, eğitim olur, iş olur, seyahat olur, inancınız, gelişim, öğrenme ve gibi birçok konuda fırsatları değerlendirin sevgili dostlar. Ağustos'a kadar bunları yapmanız çok daha iyi olur. Çünkü Jüpiter 28 Temmuz'da geri hareketine başlayacak. Ekim'de tekrar balığa geçip Aralık'ta normal seyrinde Koç'a geçecek. 2023 Mayıs'ına kadar da orada kalacak. Jüpiter iyi şeyleri büyüttüğü gibi kötü şeyleri de büyütür. Yine de genel anlamda olumlu gelişmeler olacak. Yeter ki siz elinizden gelenin en iyisini yapın. En son 2010-2011 yıllarında Jüpiter Koç'taydı. Düşünün bakalım o yıllarda neler olmuştu. Bir hafızanızı yoklayın. Nelere sevindiyseniz benzer şeyleri yaşayabilirsiniz. Neler geçiştirdiniz? Nelere başladınız ya da başlayamadınız? Bu zamana kadar yapamadıklarınıza başlamak için işte size fırsat.
Koç hangi evinizdeyse o evle ilgili konular gündeminizde olacak. En çok benliğinizi, kimliğinizi, bedeninizi önemsemenizi istiyor. Kendinize değer verin. Neleri değiştirmeniz gerekiyorsa o konuda cesaret edin. Arkandayım diyor Jüpiter. Jüpiter için büyük iyicil gezegen deriz. Şansı, fırsatları, mutlulukları, kolaylıkları, hayatın hediyelerini temsil eder. Pek çok teması vardır. Simgelediği pek çok tema. Ama en temelde şans gezegeni olarak biliriz hepimiz, öyle değil mi Jüpiter'i? Hangi burçtan geçiyorsa o burcun konularını açılımlara, büyüme fırsatlarına, mutluluklara işaret eder. Güncel transiti ile de doğum haritamızın hangi evinden geçiyorsa o evin simgelediği konularda yenilikler, güzellikler getirir hayatımızın o döneminde bize. Güncelde hangi alanlarda fırsatlara açığız? Şanslar hayatın nerelerinden gelebilir? Hangi konularda güzel gelişmeler olabilir? Bunları temsil ettiği için nerede olduğu önemli Jüpiter'in. 28 Ekim'de retrosunda yeniden Balık burcuna dönecek. Balıktan Koç'a geçmişti. 20 Aralık 2022'de tekrar Koç burcuna geçecek ve önümüzdeki yıla taşan bir transit olacak. Yani etkilerini 2023 yılında da göreceksiniz demektir bu. Bu oldukça güzel bir gelişme hepimiz için. Gökyüzünde uzun zamandır ateş elementi enerjisi yoktu. Ağır hareket eden gezegenlerin hiçbiri ateş elementi burçlarından birinde değildi. Şimdi ateşin Jüpiter'le hareketlenecek olması çok güzel aslında. Çünkü yaşam enerjisi, yaşam coşkusu, başlangıç, girişim, özgüven, cesaret, yenilik demektir ateş elementi. Koç burcu da zodyağın ilk burcu olduğu için 12 evlilik burçluk döngüsünün ardından Balık 12. ev, yani tam bir turun ardından başlayacak olan yepyeni bir döngüyü temsil ediyor. Jüpiter'in de Koç dönemi hayatınızda yeni başlangıçlar, özellikle şunu söyleyebilirim, sıfırdan başlayacak şeyleri işaret eden bir dönem. İlklerimizi yaşayacağız. Bazı şeylerde böyle ilk defa adım atacağız. Bazı şeylere ilk defa sahip olacağız. İlk defa deneyimleyeceğimiz ortamlar olacak. Cesaretle başlatacağımız işlerimiz olacak. Girişimci bir ruhu temsil ediyor Koç burcunda Jüpiter. Şimdi gümbür gümbür bir Koç enerjisi geliyor da diyebiliriz. Gücümüzü hatırlayacağız. Hayatımızın direksiyonunu artık elimize almanın zamanı geldi diyebilirim. Ertelediğiniz şeyler varsa yeniden başlatabilirsiniz. Şimdiye dek korktuğunuz şeyleri aşacaksınız. Jüpiter bir önceki transitinde Balık burcundaydı. Balık burcu şifalanmayı, iyileşmeyi temsil ettiği için Jüpiter buradan geçerken ne oldu?
Pandemi büyük ölçüde gündemden düştü. Maskeleri attık, özgürleştik. Bu kaotik dönem geride kaldı. Şimdi Koç burcunda da oldukça güçlü çalışacak Jüpiter. Yeni bir hayat, yeni sayfalar sunuyor bize diyebilirim. Emek vermekten, sorumluluk almaktan kaçınmazsak, inisiyatif alırsak, üzerimize düşeni de yaparsak, elde etmek istediklerimiz için eylem halinde olursak, Jüpiter'in rüzgarı ne yapar? Yelkenlerimizi doldurur. Biz de bu rüzgarı iyi değerlendirelim sevgili dostlarım. Şimdi burçlar bazında Jüpiter'in etkilerini, dönemin olasılıklarına bakalım. Onu anlatacağım. Fakat bu video uzun olur. Onu bölmek istiyorum diğer videolara ve 4 element olarak anlatacağım 4 bölüm halinde. İzlerseniz sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki Jüpiter'in burçları olan etkileri videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.